Merhaba şu an izlerde Brawl Stars oynayacağım akşam da Burcu'ya Simay var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onlar oynamayacak.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Seni döverim bak.
Ben de hoş.
El Primo. Ya bu internet niye zayıf? Vallahi kafayı yiyeceğim. Tamam benim kaç. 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 1086 can. Gelin şimdi. Gelin. Ananı satayım. Ananı satayım, öldüm. Ananı satayım. <laughs> Anamı niye satayım? Buraya ayağını çek. F D D D D D gelmiyor.
Normal çıktı.
Öyle bir video varmış lan.
Aynen. Arkadaşlar şunlara yazdım L, K, L, Ş, I, M, Ö. Bakalım videosu var mıymış? Hiçbir sonraki bulamadı.
Gel lan buraya, git lan buraya lan, çık git lan. Ya git git lan, git lan. Lan yeter artık ya. Vallahi telefonu kıracağım.
Hiçbir sonuç bulunamadı. Ben ne kadar
Arkadaşlar durun. Tekrar giriyorum lan. Hadi lan. Gir lan. Ciddiyim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Sema yapma.
For
pain and for glory. Punch, punch. Buenas noches. Face the fury.
Ananı ananı avradı. Ananı öldüm. Ya!
Nur ve An. Ne?
Birinci olacağım arkadaşlar.
Berat dayı.
Tamam onu izleriz ya. Dur.
Yok yok. Şunu izleyelim. Yok.
Ananı.
Ne anam ne?
Bak hile abicim, bu oyunda hile yapıyorsunuz ya. İnsan biraz bekler ya.
Showtime.
Delil çık git ya. Lütfen Delil çık git ya. Tamam.
Ah YouTube beni bitirdi. Kendi Berat dayım bitirdi.
Ananı avradı 744 can. Gelme lütfen gelme.
Arkadaşlar Berat dayım oyun oynuyorken enerji toplasın diye ona bir şarkı ay bak ne olmuş ya.
Yeter lan. Öl. Ananı avradı öl öl öl.
Ananı ananı avradı avradı bu ne?
El Primo. Ananı satayım, El Primo boşa gitti. El Primo.
Ben hiç vermeniz için şarkı söyleyeceğim. Ah bu YouTube Berat dayımı bitirmek istedi sıyırdı. Bir tane silahı vardı. Kendini beğenmiş bir kraldı.
Glory!
Nasıl güzel
Kötü.
oldu mu?
Sana bir gün şarkı yaptırak eğlence zamanı yaptırak.
Aa evet arkadaşlar.
Arkadaşlar işte bu şarkı yapsın mı?
Şimdi de söyleyeyim, şimdi de söyleyeyim.
Dur dur şimdi söyleme.
Söyle.
Arkadaşlar bu like gelsin bu videoya. Bir az like istiyoruz. Sadece 5 like. Onu atarsanız Burcu Nehir anında Burcu Nehir 5 like gelince bir günde bakın. 5 like gelince hemen Burcu Nehir şarkı yaptıracağım ve eğlence zamanında da izleyeceğim. Onun da linkini aşağıya koyacağım.
Ah Berat dayım yurda oldu mu? Aldığını zaten kovuldu Oldu mu?
Ya çıkın gidin bakın 3 kişi de yapmayın bana.
Zaten siyah renkli oldu.
Fakirim.
Altından gerçek oldu.
Tamam sus Burcu.
Çok güzel oldu ama.
Tamam arkadaşlar istiyorsanız like atın.
Ah elveda sana. Ne söylüyorum lan ben? Berat Umut. Ne yapıyorsun? Ah Berat Umut kendini beğenmiş.
Ya oğlum bak bu oyunda hile var. Cheat yapıyorlar. El Primo'ya böyle davranamazlar.
Ah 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 Berat Umut kendini beğenmiş.
El Primo El Primo'dur. Ya sus sus. Ananı sattı bunu sus sus.
Teki.
Ya bir sus tanem lan.
Ah Berat'ım kendini beğen.
Arkadaşlar şimdi bakın. Onlar benim ağzıma yettiler ya. Şimdi onların ağzına edeceğim.
Yukarı ula ula ati.
Seyredin. Koltuğu ben de seçiyorum. Hadi bakalım. Hadi lan. Hadi lan şimdi beni öldüreceksiniz değil mi?
Artık olmaz ki.
Geri gel. Şimdi ben öldürün hadi.
Berat'tayım kendini beğenlerin teki.
Ya istiyorsanız like atın. İşte 2 like.
Dünkü video yükleni
Hayır dünkü video değil şimdiki video. Bak bu arkadaşlar bir tane video atıyoruz.
onu öldü.
Öldü.
Onu attık arkadaşlar.
Şimdi
Yani şimdi 2, 3, 5, 5, 5 kazanımız oluyor. 4, 5, 6,
ananı öldürdüm oy.
5, 6, 8, 9,
Ya hareket et hacı, vallahi oyundan atacağım seni ha.
2,
Oyundan kime atıyorsun?
3, bu takipçimiz geldi. Takipçimiz
Ama nasıl ki?
Yendim mi?
6, 8, 10, 10. Bizi o kadar da şu alt.
Hadi lütfen bir kutudan bir tane karakter çıksın lütfen. Hadi basıyorum, bastım. Simay sen bas.
A, nere?
Kutunun üstüne.
Fakir. Fakirsin şekerim.
Sadece 2 like bakın arkadaşlar. 2 dedim. 2. 2 like atarsak anında Burcu Nehir şarkı yapacağız ve atacağız. Onu da günden yani mesela diyelim arkadaşlar bugün Burcu Nehir'in şarkısını çektik. Mesela yarın atabiliriz.
Şut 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 şut.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu kadar. Koştum. Koştum. Gittim şunları.
Ama ben sanki sıkılmıştım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz. Bye bye.
Arkadaşlar demedik ya.